Günaydın çocuklar. Hadi servisiniz geldi.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
İstersiniz çocuklar, bugün okulun ilk günü, okula gitmeniz gerekiyor. Bakın araba gelir düt düt düt, ben giderim düt düt düt.
Tamam, küçük, tamam gitti. Dur kafamı düzelteyim.
Evet, elimizi yüzümüzü yıkadık mı? Evet anneciğim, yıkadım ben.
Ben de kıydım, ben de.
Aferin sana çocuğum. Canım kardeşim, bugün okula gideceğiz. Kimseye karışmayalım, tamam mı?
Tamam.
Bugün gideceğiz, uslu uslu öğretmenlerimizi dinleyeceğiz, tamam mı?
Tamam ama ben utanıyorum öğretmeni.
Utanmana gerek yok. Okulun ilk günü bütün çocuklar yabancıdır birbirlerine. Hem teneffüste biz buluşuruz. Ben senden büyük olduğum için üst sınıftayım, tamam mı?
Tamam.
Sakın kimseden korkma. Bir şey olursa beni çağırabilirsin canım kardeşim.
Tamam öğretmeni.
Aa, o zaman hadi gidelim. Evet, evet, öğretmenine söyleyeceksin. Duymadım. Evet, öğretmenine söyle. Bir şey olursa öğretmeninden yardım isteyebilirsin.
Tamam.
Arkadaşlarınla iyi geçin, olur mu? Gel bir sana sarılayım o zaman.
Uyuyor. Tamam.
Canım kardeşim benim. Hadi gidelim. Araba gider düt düt düt.
Git git git.
Ben giderim düt düt düt.
Git git git.
Ah, okula geldik işte. Okulumuz burada. Okulumuz devrildi. Canım kardeşim, bak burası okul. Okulda öğrenciler var, öğretmenler var.
Evet.
Orada ders işleyeceğiz, tamam mı?
Tamam ama kapı açılmıyor. Sen benim kapımı açabilir misin?
Açarım tabii. İçeriye girdik. Evet, artık okulun içindeyiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Yes.